Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş Pazar. Kahvemi içtim ve bana abone olan, yorum yapan, beğeni yapan Boğa burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Ha, abone değilsinizdir. Dinliyorsunuz, geri gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz. Onları ben görebiliyorum. Öyleyse de bir tıkla abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hem bana da faydanız olmuş olur. Şöyle bir içini göstereyim arkadaşlar size de. Evet, bakalım. Çok hareketli, aileyle birlikte hareketli dönemleriniz olacak. Çünkü o hareketlerin yanında şeyler de çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz aydınlanma da çıktı, lamba çıktı ve ağaç şeyi de çıktı, müjdeleriniz de çıktı arkadaşlar. Evet, burada bir kişi var, kendini aşırı beğeniyor. Neden öyle söyledim? Bildiğiniz ayna arkadaşlar. Şurada göstersem gördünüz mü? Hani yuvarlak aynalar olur ya, hani duvara monte ettiğiniz. Devamlı aynaya bakan bir figür var burada. Kim artık bu? Sizin hayatınıza yakın bir yerde. Yani aileden olabilir, beraber olduğunuz insanlardan biri diyeyim daha doğrusu. Evet. Aileyle birlikte bir iş ortamınız olacak sizin. Beraber bir şeyleri kotaracağınızı söyleyebilirim. Bildiğiniz arkadaşlar iş figürleri ağaç şeklinde çıktı. Hem de bir tane değil iki tane destekledi birbirini de. Burada da bir kişi bir başarısını kutluyor. Elinde bir kupa arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bildiğiniz kupayı kaldırmış. Sevincini elini kaldırarak gösteriyor. Evet, bir sevinç var gerçekten. Burada bir S harfi de gördüm arkadaşlar. Zaten şöyle bir baktığımızda buradaki gördüğüm figürde benim arkadaşlar ne diyebilirim? Konuşmalarınla, kelimelerinle insanları etkilediğini söyleyebilirim. İletişim dilinizde meziyetiniz çok fazla yani. Konuştuğunuz zaman kendinizi dinletiyorsunuz. İkna kabiliyetiniz de artacak. Her istediğinizi elde edebilirsiniz. Sadece emin olmadan, ne istediğinizi böyle ne beklediğinizi tam anlamıyla anlamadan hareket etmeyin. Keyfiyet ve haz duyguları başınıza iş açmasın diyeyim ben size. Kendinizi bu konularda biraz olsun dizginleyin diyeyim. Evet. Tabii ki özgüven tavan yapınca başarının arkasından, bunun da farkında olunca haliyle normal bunlar ama biraz durmayı öğrenin.
Bu arada eski dostluklarınız da gün yüzüne çıkabilir. Yani bir süredir görüşmediyseniz, epeydir görüşmediyseniz eski dostlarınızla tekrar bir görüşme ortamınız olacak. Onu aktarmak istiyorum. Şöyle hayatınla alakalı önemli bir karar aşamasında da olabilirsin. Kendini daha güçlü ve enerjik hissedebilirsin. Ancak böyle geçmişten gelen bir konu, bir ilişki ya da eski bir alışkanlık seni biraz düşündürebilir. Evet, böyle uzun zamandır düşündüğün bir alacak, verecek dengesi ya da böyle kazancınızı arttırma isteğin daha da netleşebilir. Ancak böyle geçmişten gelen bir konu veya bir belirsizlik seni biraz duraksatabilir. Olsun, duraksamayla bir şey olmaz. Parayla alakalı kararlar alırken böyle uzun vadeli düşünmek önemli olacak. İçinde bulunduğunuz böyle sosyal ortamlar, arkadaş gruplarınız, belki de görev aldığınız dernekler olabilir arkadaşlar. Bu dönemde sizi böyle yeterince mutlu etmiyor olabilir, öyle söyleyeyim açıkçası. Haliyle bu ortamlarda istediğiniz kadar mutlu olamadığınız için verimli olamadığınızı da söyleyebilirim. Hayallerinizi oralarda gerçekleştiremiyor olabilirsiniz. Siz böyle topluluğa fayda sağlamak istiyorsunuz. Diğer ortaklı iş yaptığınız kişilerin uyumsuzluğu sebebiyle hayalleriniz, hedefleriniz konusunda sorunlar yaşıyorsunuz. Aradığınızı bulamadığınızı hissediyorsanız şimdi durup düşünme zamanı diyeyim ben size arkadaşlar. Acaba böyle aynı düşüncelere sahip olduklarına inandıklarınız mı yanlış kişilerde? Farklı amaçlar peşinde mi koşuyorsunuz? Böyle benzeri konularda şüpheleriniz varsa durun bir düşünün. Belki de istediğiniz hedefler bunlar değildir. Belki de değildir arkadaşlar. Evet, burada bir insan belirdi arkadaşlar. Tam dipte bir insan belirdi. Nasıl bir insan? Hayatınıza yeni girecek bir insan gibi diyebilirim ben size. Bu insan e, hem böyle iyi niyetli bir insan hem de böyle başarılı da bir insan. Başında da bir taç gibi bir şey var arkadaşlar. Başarısını gösteriyor. Çok muhabbetleriniz olacak bu insanla. Onu da özellikle söyleyeyim. Karşı çıkanlar, çekemeyenler de olabilir. Onu da vurgulamak isterim. Çünkü yanı başında da sanki biraz istemeyenler var gibi de gördüm arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağımızı bir Çevirelim. Tek dilek tutarsanız iyi olur. Çevirebilecek miyim bilmiyorum. Çünkü bakın gördünüz mü? Çok böyle kısmetli olduğunuzu, hani siz bir beklerken iki geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet. Şöyle tabağınızın yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz kahvemiz yoğun. Şeyden kaçmadık. Kahveden kaçmadık, öyle söyleyeyim. Evet. Şu açılan yerlerden benim içe, içime doğanları size aktarayım arkadaşlar. Biraz böyle içsel muhasebe yaparsanız fark yaratacak eylemleri gerçekleştirmek için kendinizden, başkasından değil destek alabilirsiniz. Kendinizden alacaksınız. Önümüzdeki süreç böyle hayata bakışınızı olumlu yönde etkileyecek enerjiler barındırıyor, onu söyleyeyim. Şimdiye kadar böyle hani bu hayallerinize ulaşamadıysanız geçmişle ilgili konuları çözmenizle birlikte olumlu gelişmelerin böyle hayatınıza girmeye başladığına bizzat şahit olacaksınız. Evet, biraz e, karşıdaki insanla alakalı şeyler de alıyorum arkadaşlar. Onlar da bana esinlenince aktarmak istiyorum. Karşındaki insan oldukça sevilen biri. Hani şöyle bedenen olmasa da, yani fiziken olmasa da kalben senden uzak durmuyor. Sürekli seni düşünüyor. Ayrıca söylediğin bir şey onu böyle aşırı derecede etkilemiş. Davranışlarını ve resmen yaptıkların onun yüzüne söylemişsin, yani yaptıklarını ve davranışlarını. Ne hissedip düşünüyorsan yüzde şöyle söyleyeyim ben sana, yüzde verecek olursam seksenini söylemişsin. Başta belki şaşırıp inkar edip geçiştirse de aklında da yer etmiş söylediklerin. Haklı olduğunuzu artık biliyor. Sana karşı şöyle bir halde endişeli ve gergin. Aynı zamanda senin iyiliğin ve mutluluğunla mutlu olabilen biri. Artık tamamen sana bağlanmış durumda. Senin her tarzını seviyor. Tarzını derken giyimini, kuşamını, ne bileyim saç şeklini. Bu kişi artık hiçbir yere gidemez. Çünkü çok ciddi düşünceler, çok ciddi durumlar şeyinde sana karşı. Evet arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, çok kısmetli olduğunuzu şöyle tabağınıza bakınca zaten siz de göreceksiniz. O kısmet gibi şeyleri bir elle size doğru ittirildiğini de görebilirsiniz esasında. Evet, çok kısmetlisiniz Boğa burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana yorum yazdığınız için destek olmuş olursunuz. Ayrıca da Hype uygulamasını biliyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz olarak haftada üç tane gönderebiliyorsunuz. Onu bana gönderirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.